Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarım telefon açtı ve Deniz sana kahveye geliyoruz dediler. Ve ben de onlara bir sürpriz hazırladım. Buyurun hep beraber bakalım neler hazırlamışım. İlk önce meşhur kısırımızla başlıyoruz. Antep usulü, bol sumaklı, nar ekşili, isotlu. Sonra patlıcan salatamız, üstü zeytinyağlı. Semizotlu, yoğurtlu ve yeşil mercimekli salatamız. Bu da saray sarmamız ve bu tariflerin birçoğu benim kanalımda mevcut. Bunlar da kurabiyelerim, peynirli sigara böreklerim, lokumlarım ve cezeryelerim. Yiyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.